Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere şöyle göstereyim. Motorla alakalı bir sıkıntıyı bahsedeceğim. Yaklaşık olarak e, iki bin yirmi üçte aldım motoru ve iki bin yirmi beş yılındayız. iki seneden beri motor bende. Sıfır aldım, ikinci el almadım. Ama aldığım günden beri ben motorun bakımlarını yapıp yaptırıp YouTube'a video atan birisiyim. Ve takip edenler iyi biliyor. Yani bu zamana kadar öyle bir sıkıntı ile karşılaştım ki yani aklınıza bile gelmez. Yani sebebini çok araştırabilirsiniz. Hani farklı seçenekler çıkıyor karşınıza. Bu seçenekleri baktığınız zaman hepsi olabilecek ihtimalde. Ama sıkıntı nereden çıktı? Şimdi size hepiniz onu göstereceğim. İsterseniz videomuzu detaylı olarak geçelim. T K sıfır üçüm burada görmüş olduğunuz üzere. Yani çoğu aksesuarı zaten kendim taktım. Biliyorsunuz. Yani bu babda da ilgilendiğimi de biliyorsunuz. Yani sıkıntının nereden çıkacağı hiç belli olmuyor. Şimdi sizlere bahsedeyim. Sıkıntı nasıl bir sıkıntıydı? Motorla yolda giderken bir ses var motorda. Baktığımız zaman bu ses, şöyle göstereyim. Bu ses arkadaşlar normal bir amortisör sesi. İnceledim, baktım. Acaba dedim şu keçelerden, hemen kamerayı göstereyim. Şu amortisörün tozlu keçelerinden mi kaçırıyor gibilerinden veya bir incelemelerde bulundu. Şuraları kontrol ettim, yağlanma var mı diye. Çok hafif bir yağlanma var gibi ama bu da içine girip çıkmasından dolayı ben bunu söylüyorum. Allah Allah dedim ya, bu tıkır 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 bir ses var burada. Yani bir çukura giriyorum, ses var. Dedim bu sıkıntı amortisör. Tamam dedim ama ben bunu amortisör deyinceye kadar şu koruma demirini çok şey yaptım. Söktüm, taktım. Şu aradaki görmüş olduğunuz bu metaller yoktu. Ben bu metalleri değiştirdim. Metaller değişti. Uzatmalarını yaptım. Çok güzel bir şekilde yerine oturtturdum. Bakın. Motor sallanıyor, ses yok. Şu aradaki boşluğu göstereyim sizlere. Bakın şu aradaki boşlukları görüyorsunuz. Hiçbir şekilde değmiyor. Aynısı karşı taraf için de geçerli, görüyorsunuz. Hiçbir şekilde değmiyor. Yani bunlardan bir ses olabilir mi? Baktım, bunlarda bir ses yok. Daha sonra yani şu şeyleri de inceledim. Eğer siz kullanıyorsanız siperlik, tur camı. Bunları inceledim. Bunlara baktım. Bu cıvatalarını komple söktüm. Yeniledim. Acaba dedim bir yere çatlak mı var? Çatlak da yok. İnceliyorum. Yani bir ses var bu motorda. Yani acaba dedim çukura girince bir esnemeden dolayı bir ses var. Neyse bunları komple ben inceledim. Baktım. En son karar verdim ki amortisörler gitmiş.
İnternetten baktım. Kalyoncuya falan baktım. Amortisör alacağım. Yani bu keçelerini e, değiştirip de içine yağ basmak, tamirinden uğraşmak istemedim. Çünkü hani yapılan işlemlere baktığım zaman yapanlar var. Ama yarın bir gün tekrar bunlardan bir sıkıntı çıkabilir dedim. Ne yapayım? Ben bunu değiştireyim. Ben bunu alayım. Aldıktan sonra bunları yenisiyle beraber yenisini takayım. Eskisini aynı yapılan işlemleri yapayım. Elimin altına bir yedek parça bulunsun diye değiştirecektim. Neyse. Artık her şeyi araştırdım. Yani fiyatlarına varıncaya kadar karşılaştırmalarını yaptım. Marka araştırması yaptım. Ya bir de dedim ki son zamanlarda motorda bir ses var. Ses frene basınca tık diye bir ses geliyor. Allah Allah dedim, çamurluğa bir şey mi sıkışmış? Şimdi diyeceksiniz abi çok uzattım videoyu. <clears throat> Ama bu sizin başınıza gelecek bir durum. Şimdi çamurluk, geçenlerde bir çamur atmadan dolayı bu çamur kuruduydu ve yolda giderken bir çamur fırlattı. Acaba dedim çamurlukta bir sıkıntı mı var? Hani tümseklerden geçerken çamurluğun içindeki lastik çamurluğa mı şey yapıyor? O çamuru etkileyip de onu vurup da ses mi yapıyor? Acaba vurup da çatlattı mı? İnceledim, söktüm, taktım, baktım hiçbir şey yok. Güzelce e, yıkadım, hiçbir şey yok ama ses yine devam ediyor. Çamurluğu kontrol ettim, yine de ses devam ediyor. Sesin sebebi nedir arkadaşlar sizce? Şurada bir sizler bir yoruma yazın. Bu sesin sebebi ne? Aslında şu an kamerada görüyorsunuz sesin sebebini. Arkadaşlar sesin sebebi disk. Abi ne alaka disk? Şu an siz bunu şu an kımıldamıyor değil mi? Bakın motor hareket ediyor ama kımıldamıyor. Şu görmüş olduğunuz, yakınlaştırayım. Görmüş olduğunuz civatalar, beş tane civata var burada. Bu civataların klipsleri şöyle göstereyim. Bunları etrafına bastırıyor. Basılı olanlar durmuş yerinde. Gevşemiş ama durmuş. Bir tanesi kırılmış arkadaşlar. Kırılmış, içerisinde parça kalmış. Ama bu şeye tutmuş bu. Klipsini bu tutmuş. Neyse, Allah Allah dedim ya, bu disk dedim çok sallanıyor. Ses falan var. Şöyle baktım. Kaliperlere baktım. Bunlara sıkıntı yok. Ana disk gidiyor. Hemen tekeri söktüm. Şu görmüş olduğunuz orta milden çıkardım. Tekeri aldım dışarıya. İşte şu sensörleri falan çıkardık. Dijital gösterge var arkadaşlar. Onların sensörünü falan çıkardık. Çıkardıktan sonra incelemesine başladım. Bir de ne göreyim, bunların hepsi gevşemiş. Allah Allah. Bu ne dedim ya? Bu nasıl gevşer falan. Neyse civatayı hepsini çıkardım. Bir tanesi kırılmış. Şu metal görmüş olduğunuz parçayı açtığınız zaman şu tırnaklı yerlerden bu da çıkıyor. Bunu da çıkardım. Çıkardıktan sonra teker aldım. Düz bir zemine yatırdım. Diski söktüm. Söktükten sonra bu içindeki parça, kırılan parçayı çıkardım.
Biraz kolay olmadı ama yine de çıkardım. Hiçbir kaynatma işlemi yapılmadı, yani kendim çıkardım. Neyse, buraya aynı cıvatadan buldum. Montajını yaptım. Ses kesildi. Yani bir sebebi ararken nelere baktım? Çok inceledim, araştırdım. Ya bu ne dedim, bu olmaz ya. Çünkü yani daha önceki motorlarımdan da biliyorum. Bu yapmaz bu amortisörler daha. Bu olmaz. Araştırıyorum falan derken sıkıntı buradaymış arkadaşlar. Ve şu anda ses hep tamamıyla gitti. Problem çözüldü. Bir de geçenlerde size bir video atmıştım. Short videosu, izleyenler bilirler. Şurada görmüş olduğunuz kuyruğun, bakın bu kuyruk sallanmıyor. Yine aynı yolda giderken cızır cızır bir ses var. Bu cızırtılı ses motorda bir acayip bir titreme var gibi ama yok. Titreme yok. Ama bir yer var yani, bir şey sürtüyor. Arkadaşlar buradaki cıvataların yerinden çıkıp titreşimden dolayı düşmüş. Düştükten sonra da bu kuyruk boştaydı. Yaptığım işlemde koltuğu çıkardım. İlk önce kapakları söktüm sağ sol. Koltuğu söktüm ve oraya ulaştım. Bu plastikleri falan komple söktüm. Ve oradaki cıvatayı da sabitledim. Ve bu bize neyi gösteriyor? Şimdi motor iki seneden beri bende. iki bin yirmi üç yılında aldım, Ağustos ayında. iki bin yirmi dördün kışı yattı motor. Ben kışın motor kullanan birisi değilim. iki bin yirmi dört tamamladık. iki bin yirmi beşe girdik. Kış ayında yine yattı bu motor. Ve yatarken ben komple bütün cıvataların hepsini sabitledim. Hepsini kontrol ettim. Yağlamalarını yaptım. Daha sonra motorun bu gaz telidir, debriyaj telidir, bunların hepsinin kontrolünü yaptım. Ama ne yaparsak yapalım şu anda izleyenler biliyor, yani bu uzun yollarda da oluyor. Motor uzun süre titreşime maruz kaldığı için yüksek devirlerde gezindiği zamanlarda cıvataları hafif hafif yerinden sökebiliyor. O yüzden ara ara kontrollerini yapın. Motorun cıvata kontrollerini yapın. Nelerini yapalım abi? Yani aklınıza gördüğünüz, görebileceğiniz yerleri kontrol edin. Zaten size bazen hissiyat verdiriyor. Nasıl hissiyat, hissiyat verdiriyor? Sesten. Bir yerde bir, bir ses var yani. Bunu anlıyorsun. Bir. İkincisi, mesela ayaklıklarda aşırı titremeler başlayabilir. Alttan cıvataların kontrol et kardeşim. Cıvataların kontrol et, ondan sonra bir konuşalım. Koruma demiri kullanıyorsan koruma demiri şu granajlara sürtmeyecek. Aralarına boşluk bırakacaksın. Siperlik mi kullanıyorsun? Siperliğin arasına mesela benim buralarda altında bunun şey vardır. Ee, bu strafor demeyeyim de bu malzemeler kırılmasın diye kargolarda falan araya gelen bir parçalar var. Ama strafor değil, köpük değil yani. Esnek bir parça ama bastırdığı zaman içine giriyor. Araya bunlardan koyuyorum. Ses yapmasın diye. Daha sonrasında da bu cıvataların kontrolü. Bunlara bakmanız lazım ara ara.
Yani şunu söyleyeyim. Motorunuza bakıyorsanız motorunuzun nereden ses geldiğini anlamaya çalışabiliyorsunuz. Yani ben şuradaki sesi <clears throat> anlıyorum. Buradan bir ses geliyor. Nereden, nasıl anlıyorum? Tümseklerden bir sıkıntı var geçerken. Ne olur bu amortisör olabilir. Ama fren hiç aklıma gelmedi. Bunu da nasıl e, tespit ettin dersin arkadaşlar. Sadece fren manetine hiç motor kullanmadım. Bakın hiç. Başınıza böyle bir sıkıntı varsa aynısını yapabilirsiniz. Hemen kontrol edebilirsiniz. Evden çıktınız, motorunuzu bindiniz, çalıştırdınız, gidiyorsunuz. İlk frende tık diye ses geliyor. Allah Allah dedim. Niye böyle? Motor dururken diskin boşluğu alınıyor diyeyim. Ama frene bastığınız zaman o boşluk tekrar ilk diye ileri attırıyor arkadaşlar. Oradan da ben bu problemi çözdüm. Yani inşallah böyle bir problem <laughs> olup da ustaya gitmeden önce birisine faydamız dokunursa ne mutlu bizim için. Bu videoda sizlere bunlardan bahsetmek istedim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekeriniz taş değmesin. Kafanız takılanları yorumlar yazın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.